Merhabalar, bu videomuzda vardiyalardan bahsedeceğiz. Vardiyalar menü altında kaynak yönetimi, ana kayıtlar, vardiyalar bölümünde. Burada örnek olarak incele dediğimde benim bu şekilde bir vardiyam var. İş istasyonları, çalışanlar ve ürün hatları için geçerli olacak çalışma saatleri vardiyalar kısmından belirleniyor. Bu şekilde ismi var, kodu var ve onun bir başlangıç bitiş tarihi var. Maliyet katsayısı var. Örneğin fazla mesai vardiya tanımlarında maliyet katsayısı iki olabilir. İş istasyonu ve çalışan maliyeti hesaplanırken buradaki katsayısı dikkate alınıyor. Kaynak maliyetlendirilirken çalıştığı vardiya da hesaba dahil oluyor. Vardiyalar önemli. Bir vardiya olması ve onun iş istasyonunda, çalışanda belirtilmesi önemli. Çalışan grubunda belirtilmesi önemli. Vardiya kısmı önemli. Diğer videolarda görüşmek üzere.